Selam arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Hobi camisi ile birlikte balıklarımız bayağı bir gelişti. Anubiaslarımız olsun, efendime söyleyeyim Amazon hançerleri olsun, gayet temiz. Filtrelerimizi temizledik, havalarımızı bastık ve şu an tertemiz bir şekilde, pürüzsüz şekilde devam ediyoruz. Ve bu süre zarfında balıklarımızda biraz kayıp oldu. Ee, yaklaşık olarak dört beş tane balığımız da kayıp oldu. Isı derecesinden dolayı kayıp oldu ama ısısını artık ayarladık ve şu an kaybımız yok. Devam ediyoruz. Ve aynı zamanda da koyiler çok güzel arkadaşlar. O kırmızı olanlar koyi diye geçiyor ama hangi tür e, alt tarafı yorum olarak yazarsanız sevinirim. Değişik bir balık tipi o. E, diğerleri aykılıç molly arkadaşlar. Gayet de memnunuz. Bu arada yeni bir şey daha söylemek istiyorum, duyurmak istiyorum öncelikle. Ben e, biraz daha bunlardan e, yani tür değişikliği yapmak istiyorum. Bu süre zarfında da hangi tür F sıfır olabilir, e, diğer türler olabilir. Bununla ilgili bu türe geçiş yapmak istiyorum. Bir de, bir de bitkileri e, tamamen kaldırmak ve e, bitkisiz akvaryumu bir kenara ayırıp e, yerine sadece sade bir akvaryum olarak düşünüyorum. Bir ara sarı prenses mi yapsam diye düşündüm ama ama şu anda da e, o balıklarda da gayet güzel. Bence tam bu akvaryuma uygun olur. dört dişi, e, iki tane de e, dört dişi, e, iki erkek mi yapalım? Ya bilmiyorum. Akvaryum boyutu zaten yüz santimetrelik bir akvaryum olacak. Ve bu süre zarfında da ona göre karar vereceğiz. Hani e, alan kısmında karar vereceğiz. Şimdi gelelim e, temizleme kısımlarından biraz bahsedelim arkadaşlar. Öncelikle bitki akvaryumu olduğu zaman bayağı bir yoğun bir temizlik istiyor. Ve yaklaşık olarak üç günde bir e, dip temizliği yapmanız gerekiyor. Çabuk kirleniyor. İçerisinde iki tane hava filtre, bir tane dış filtre var. Ve bu süre zarfında da içerisindeki kullanmış olduğumuz malzemeler kaliteli hepsi. E, oraları geçiyorum arkadaşlar. Şimdi bizim salyangozlarımıza gelelim. Salyangozlar üremeye devam ediyor. Üremelerde sıkıntı yok. Ee, bu arada vatozlarımız da gayet temiz bir şekilde ilerliyor ve onunla da ilgili büyümeleri çok çok küçüktü geldiği zaman bayağı da bir büyüdü vatozlar. Camların temizliği günlük olarak yapıyoruz arkadaşlar. Sürekli temizlememiz lazım. Çünkü ışık şiddetini de ayarlamamız lazım. Her gün ışık açık kalırsa yosunlaşma olur. Şu an yosunlaşma yok. Ee, balıklarımızda ölüm yok ve bu şekilde. Selam dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. sekiz K video ile birlikte hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar, beni tanımayanlar. Daha önce YouTube kanalım kapanmıştı. kırk bin abone olan. Şimdi yeniden tekrar bir kanal açtık. Bu kanalla birlikte devam ediyoruz. İsmim Hakan Yılmazer. Şimdi geçelim konumuza. Ee, şimdi şu süre zarfında almış olduğumuz robotla ilgili bir takım şeyleri e, aktarma vakti geldi.
Ben öncelikle robotun ses kısmını kısayım çünkü telif hakkına giriyor. Maalesef böyle bir şey de oldu. Başımıza da geldi. Hemen ben bu ses ayarını ayarlayayım. Robotu sessize alacağım şu an. Evet arkadaşlar, selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Öncelikle merhaba. Şimdi buradaki kısımdaki bazı anlatmadığımız kısımlar var. Ee, şöyle titiz temizleme dediğimiz sistem bir şu şekilde görüyorsunuz. Aynı şekilde halının üzerinden yaklaşık olarak e, bir santim bir santim sağ sol orta kısım ve geri, bir de çapraz şeklinde ilerliyor. Ve bu süre zarfında da içerisindeki tozları, halının iç-, aralarındaki pislikleri vesaire hepsini tertemiz yapıyor. Ee, bir de şöyle bir daha başka bir markalardan ben şunu duydum. Ee, halıyı tamamen kopartma şeklinde oluyormuş ama bunda böyle öyle bir e, sistem yok. Gayet temiz ve e, hijyen şekilde süpürme işlemini gerçekleştiriyor. Ve biz bu üründen çok memnunuz. İşin açıkçası hem paspaslama modunda hem de şu an süpürme modunda gayet de temiz e, bir şekilde ilerliyor. Filtre de yaklaşık olarak e, üç günde doluyor arkadaşlar ama biz ben elimden geldiğince haftaya bıraktığım zaman full dolu oluyor ve e, belli bir yerden sonra da süpürmemeye başlıyor arkadaşlar. E, filtre dolu olduğu için dolayısıyla nereleri süpürecek? E, yani boşaltmanız lazım arkadaşlar. Bunların otomatik boşaltma sistemi yok. Onlar biraz pahalıydı. E, yaklaşık on beş yirmi milyardan başlıyor sistemleri. Hem su alma hem deterjan kısımları da vardı onların özellikleri. Bayağı bir özellikli bir cihazdı ama e, bu da Mi Pro Mop iki diye geçiyor. Bütçemize göre biz bunu aldık. Yani gayet de şu an işimizi görüyor. Memnunuz. Batarya performansı çok güzel. Yaklaşık olarak bir e, odanın e, yani şöyle söyleyeyim doksan doksan beş dakika gibi bir rakamla e, süpürme işlemini gerçekleştiriyor zaten. Ve içerisinde de yüzde yedi pille dönüyor ve iki kere süpürüyor ama. Mesela bir kere süpürüyor komple odaları. Tekrar ikinci bir kez daha süpürme işlemini yapıyor. Yani ikinci temizleme modu dediğimiz bir özellik var. Onunla işlemi sağlıyor. Şu anki videomuz sekiz K'da çekilmiştir arkadaşlar. Özellikle e, bu noktalar kısımları görebilmemiz için halının yüzeyindeki, çaprazındaki, sağındaki, solundaki, ortasındaki kısımları görebilmemiz için sekiz K modunu aldım. Ve şu an sekiz K e, performans moduyla video çekimini sağlıyoruz. Videoyu hangi kamerayla çekiyorum soracak olursanız ki daha önce tanıtmış olduğum Note sekiz Pro'dan artık vazgeçtik. Note on sekiz gigabayt ve iki yüz elli altı gigabayt'ta hafızası mevcut ve bu telefonun da sekiz K özelliği de mevcut olduğu için sekiz K modunda çekiyoruz ve şu an video performansı olarak Editleme kısmında biraz zorluk çekiyorum. Bu süre zarfında da onu da geçeceğizdir. DaVinci diye bir program var. Onu kurarsak bilgisayarımıza editlemesinde gayet net bir şekilde halletmiş olacağız. Ee, Da-, DaVinci diye bir şey var. Editleme programı. Onu bilgisayara kurduğumuz zaman, e, ya evet biraz sekiz K'da yaklaşık olarak on dakikalık videoyu, e, bir saatte alıyorsan DaVinci'da biraz daha düşecektir o süre diye düşünüyorum. Tabii bilgisayarınızın performansıyla da ilgili ve benim performans konusunda dört K'ya kadar destekliyor. Ekran kartı ile alakalı aslında bu. E, dolayısıyla dört gigabayt R X dört yüz yetmiş var bende ekran kartı. Düşük olduğu için e, dolayısıyla sekiz K video performansı sağlayamıyor. Çok kareler düşüyor vesaire. Ben de otuz F P S altmış F P S olsun diye uğraşıyorum. Ses kalitesi de aynı şekilde <clears throat> onu da dizaynını yapmaya çalışırken video biraz uzayacak arkadaşlar. Bu, e, bir hafta geriden izlemiş olacaksınız bu videoyu. Şu an gayet net bir şekilde hem süpürmeyi hem paspaslamayı yapıyor. Ve halıyı gördüğü zaman paspaslama modunu çıkartıyor ve kendisi otomatik olarak süpürme modunda devam ediyor. Paspas, şey, halının olmadığı kısımda da su basaraktan da, e, paspaslama işlemini yapıyor. Mop görevini görüyor. E, hem suyu basıyor hem de mop görevini görüyor altındaki paspas vasıtasıyla. E, diye diyeceksiniz ki altındaki paspasla, e, halıya geldiğinde ne yapıyor? Kendini otomatik olarak yukarı yukarı doğru çıkartıyor ve paspas boşa çıkmış oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla arkasındaki paspası, e, kirleri sağa sola süpürmüyorsunuz ve artı paspaslama modu, e, paspasını yıkayabiliyorsunuz. Hani, e, o özellik de mevcut ve biz bundan çok memnunuz. Hani, e, tabii ki de kendi kendine boşaltan hazneli olsa daha iyi olmaz mıydı? Evet, olurdu. Ama bu süre zarfında da şu an görmüş olduğunuz gibi, e, cihaz gayet de temiz ve, e, ferah bir şekilde her yeri işimizi görüyor bence. Temizliyor, tertemiz yapıyor ve içerisindeki toz haznesi de, e, gayet de temiz bir şekilde süpürme işlemini gerçekleştiriyor arkadaşlar. Yani şu an şunu anlatmak istiyorum. Ee, gerçekten bu cihazı almamızdaki, e, sebeplerden bir tanesi Dyson bakmıştık. O da on beş bin T L civarındaydı ve o da hani sürekli el güç isteyen bir iş olduğu için hani sürekli odalarda vesaire uğraşsın istemedik. Esasında Dyson tarzı bir cihaz alacaktık. Yani normal süpürge tarzı ama bu süre zarfında da, e, bunu iyi ki de almışız. Hani bu süre zarfında da gayet de temiz ve, e, paspaslama modu olsun, işte altındaki sensörler, okuma modu olsun, süpürme modu olsun, altına su koyuyorsun, kendi haznesi olsun. Her şeyi dört dörtlük uğraştırmadan, e, bizim işimizi rahatlıkla görüyor. Hatta Bazen mesela bazı günlerde e, saatini seçiyoruz mesela. Evde kimse olmadığı zaman da kendisi otomatik olarak süpür-, süpürüyor ve şarjını tekrar kendisi şarj istasyonuna geri dönüyor arkadaşlar. Önündeki süpürge kısmı gelecek olursak da arkadaşlar zaten ilk girdiği yerde o kısma giriyor. Yani iki tane süpürge kısmı olması pek fazla bir şey ifade etmiyor. Zaten orayı iki, iki kademeli yaptığımız için ya muhakkak almadığı yerleri de alacaktır. Hani bu süre zarfında. Mesela şuradaki tozları görüyorsunuz. Mesela orayı al-, alacak yani hani yavaş yavaş. Çünkü sırayla gidiyor, konumla çalıştığı için. E, dolayısıyla da hani pek fazla da şey yapmak, müdahale edemiyorsunuz zaten. Kaldırıp işte sen şurayı süpür, ben şurayı süpür diyemiyorsunuz. Sadece uygulamadan seçiyorsunuz. Konumla hareket ediyor arkadaşlar. E, zaten sırayla kendi işini yapıyor. Konuma göre hareket ediyor. <clears throat> Şu an algılama işlemi yapıyor. Sensörle alt kısmındaki halıya mı girdim, nereye girdim diyor. Ondan bekledi orada. Bu arada Wi-Fi ile çalışıyor arkadaşlar. İnternetle çalışıyor. İnternet olmadığı zamanlarda çalışıyor mu çalışmıyor mu onun testini hiç şey yapamadık. Ama muhtemelen çalışmıyordur diye düşünüyorum. Ya da üzerindeki manuel olarak bastığımız zaman otomatik içerisindeki hafızasına attığı konumu e, direkt algılayaraktan çalışabiliyor arkadaşlar. İnternetin olmadığı zaman, elektriğin olmadığı zaman da bu üzerindeki tuşa bir kere basıyoruz. Bütün odaları temizliyor arkadaşlar. Tek tuşla temizleme işlemini yapıyor. Ama normal şartlarda internetimiz varsa evimizde, Wi-Fi'miz çalışıyorsa ve internet altyapımız gitti, gitti, gitti mesela, buna basıyoruz bir kere, hemen çalışma işlemini gerçekleşiyor. Üzerindeki programlama sistemiyle kendisi algılıyor. Ama uygulamadan kontrol edemiyorsunuz. Çünkü internete bağlı. Üzerindeki sensörler hepsi internet üzeriyle çalışıyor. Şuradaki süpürge kısmını göstereyim. Bakın çok temiz süpürüyor ve bunların da süreleri var arkadaşlar. Yedeklerine baktım. Ee, yani altındaki süpürge kısmı, işte toz haznesi vesaire, bunların çalışma süresi var. üç yüz saat diye geçiyor. Ama zaten bizimki e, şu an bayağı bir e, eskimeye <laughs> yaklaştı galiba muhtemelen. Ama şu anda e, performans olarak gayet de ultra performans olarak ilerliyor. Yani bizim istatistiklere de bakarım diğer uygulama kısımlardan. E, muhtemelen yüzde altmış yüzde yetmiş civarı bir şey Çünkü hepsinin süreleri var. Süreler azaldıkça oradaki e, malzemelerin kalitesi düşüyor. Düştüğü için de de işlemini yapamıyor dolayısıyla. E, bunun yedeği var. İçerisindeki filtrenin yedeği yok. Onu değiştiriyorsunuz filtre. Arka kısma, motor kısmına toz gitmemesini sağlıyor. Ultra biyolojik filtre diye geçiyor arkadaşlar. Zaten haznenin hemen arkasında kalıyor. Öyle bir tasarlamışlar ki içerisine hiçbir şekilde toz gitmiyor ve bütün tozlar o haznenin içerisine doluyor. E, dolduğu zaman da da otomatik olarak uyarıyor. E, işte toz haznesini doldu vesaire. Şu kadar dolu, şu kadar miktar dolu diye uyarıyor size. Ama biz tabi bunu bildiğimiz için üç günde bir temizliyoruz, iki günde bir temizliyoruz. Zaten full doluyor iki günde bir. Ee, hemen hemen her günde çalışıyor arkadaşlar. Kendisi otomatik olarak her gün çalıştığı halde iki günde bir temizliyoruz yani. İçer, içerisindeki kısmı doluyor. Tabi bunun bir üst modeli var. Ona da bunu e, ilerleyen sürede bu kullanma işlemini yaptığımız zaman e, bunu satıp onun üstüne üzerine para koyaraktan da e, bir üst modelini otomatik toz haznesi boşaltmasını da alabiliriz. Ama şu an e, böyle bir talebimiz yok. Gayet de temiz bir şekilde e, süpürüyor. Süpürme işlemini gerçekleştiriyor. Pilleri de gayet iyi. Şu an pillerin seviyesi de yüzde doksan dokuzda. Yani e, o kadar saat çalışmasına rağmen ve günün her günü çalışmasına rağmen geldiği günden beri e, pil, pil performansı kaybı olmadı çok şükür. Tabi orijinal pilleri de bin beş yüz civarı bir şeymiş. Ona da baktık internet sitesinden. Pili biraz pahalı ama şu an pille ilgili bir sıkıntımız yok. Bir de ucuzken şey yapmak istiyorum ben. E, filtrelerini ve toz hazne kısımları, biyolojik filtrelerini alıp e, yedek olarak e, saklamak istiyoruz işin açıkçası. Çünkü gün geçtikçe dolar yükseldiği zaman dolarla hareket ettiği için e, dolayısıyla fiyatlar da artıyor arkadaşlar. Artmadan e, yedek parçalarını stok etmek gerekiyor. Şu an robotu sessize aldım ve şu an aktif olarak e, bildiğiniz gibi halılara geldiği zaman otomatik olarak paspaslama modundan devre dışı çıkıyor. Şu an altında yaklaşık olarak beş altı tane sensör var. Bu sensörle birlikte algılayabiliyor. Ve şu an görmüş olduğunuz gibi çekme vakumlama işlemi olmuyor. E, neden olmuyor? Sadece paspaslama için suyu basıyor. Basmasıyla birlikte halı olmayan yüzeylerde direkt otomatik olarak paspaslama modunu yapıyor ve titreşimli mod da uyguluyor. Ee, ve bölgede de titiz temizleme de yapabiliyor kendisi. Şimdi bizim halılarımız normal şartlarda e, ıslak ve kuru değil. E, halı daha yeni silindi mesela şu an. Biz de bunu vakumlama şeklinde yapmıyoruz ama üzerinden geçmesini istiyoruz. Mesela ne işe yarayacak bu? Kurutma olabilir.
Şu an buradaki kısımlarda aslında ilk etapta biz bu işe başlarken bile e, bitki akvaryumunu vesaire işte yaklaşık olarak bir üç ay boyunca kesintisiz boyunca video izledim YouTube'dan. Ve bu süre zarfında da e, kendime bir akvaryum boştaydı. Hatta o videolara göz atabilirsiniz arkadaşlar. Videolar kesinlikle silinmez kanalımdan. E, bu süre zarfında da üç ay boyunca bitki akvaryumu nasıl olur, nasıl beslenir, balıklar nasıl ilerlenir bunları öğrendim ve bu süre zarfında da öğrendiğimiz kısımlarda sizlerle paylaşıyoruz. Sizler yeni gelecek arkadaşlarımız, yeni başlayacak hobi camiasına, yeni başlayacak arkadaşlarımız gün geçtikçe artıyor arkadaşlar. Bu süre zarfında da biz onlara iyi iyi şeyler aktarabiliyorsak ne mutlu. Ve aynı zamanda da Discord sunucularımız var mevcut. Bununla da ilgili oraya da gelip sohbet edebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani az çok bu hobi camiasına başladığınız andan itibaren artık önünüzde bir e, rahatlama diyeyim ya. Ben rahatlıyorum bu işi yaparken. Hobi camiası olarak gerçekten işini severek yapmak gerekiyor. Ve bu da bir hobidir yani. Evet, on on beş tane akvaryumla uğraşmak kolay değil bu süre zarfında ama tabii ki de e, bu kademelere girdiysek bunları da başaracağımıza da inanıyoruz ve yeni yeni doğmuş olarak bebeklerimiz var arkadaşlar. Burada arkada görüyorsunuz. Şu an ben bunları videoda küçük küçük olarak göze, gör, görebiliyorsunuz ama e, sekiz K moduna geçmeye çalışıyorum işin açıkçası. Başarabilirsem sekiz K'da net bir şekilde göreceksiniz ama dört K'da arkadaşlar e, sıkıştırma olarak olduğu için e, görüntü pek fazla olmuyor ve gerçekten de e, istediğimiz görüntüyü gösteremiyoruz. Ben böyle hissediyorum, bilmiyorum ama ya ben daha önceden YouTube işleriyle uğraştığım için e, hani bunları bildiğim için e, bana öyle geliyor. Ama tabii ki de dört K artık geçtik yani arkadaşlar. dört K'yı sekiz K'lara geldik yani, hani bu süre zarfında sekiz K videomuz neden olmasın ki ve e, canlarımızı net bir şekilde renklerini göreceksiniz. Hani bunlar çok önemli. Renk doygunluğu olsun vesaire. Mesela ışıklarını şu an ayarlıyorum bak. Bakın şu an bu şekilde olduğu zaman ışıklara bir bakın. Bir de diğer türlü olduğu zaman, yani bunları deneyerek arkadaşlar sizlere e, bu deneyimlerimi sağlamaya çalışıyorum. Elimden geldiğince bazı şeyler deneniyor bu kanalda. Evet. E, daha iyisini yapmaya çalışıyoruz. Daha iyi bir balık e, bakmaya çalışıyoruz. beş çeşit yemle besliyoruz. İşte e, kullanmış olduğumuz toprak kısım değil de alt tarafa sermiş olduğumuz kumlar, özellikle e, bitki kumları olsun, bunların temizlemesi olsun ve filtrelerimizin içerisindeki temizlemeler olsun ve içerisindeki maddeler olsun. Bunlar çok önemli gerçekten. Sularımızı Muhakkak ve muhakkak haftada bir kere temizlememiz gerekiyor. Dip temizliği haftada bir kere yapılması gerekiyor. Su ilave edilmesi lazım. Canlılarımızın e, daha sağlıklı olması için elimizden gelen her şeyi yapalım arkadaşlar. Buradan da bunu aktarayım. Bayağı da yavrularımız olacak bu yaz inşallah. Öyle hissediyorum, görüyorum şu an.
Evet arkadaşlar, selamlar. Bugün biraz tadil tamirat. Şöyle bir ürün var. Bunun pilini takacağız. Ee, burada dirençlerimizi ayarladık. <clears throat> Bu havyamız bozuk. Yeni bir havya almıştım. Bunu kullanacağız. Daha bugüne nasip oldu. Öyle tamiratımıza devam ediyoruz. Şimdi bunun içerisinde çıkan piranaymış bu. Kaç watt? altmış watt. doksan watt olsaymış çok güzelmiş ya. Ama neyse ki ee, güzel bir marka bence ya. Hani ne bileyim. doksan altmış watt. Bu kaçtı ya? Bu çok güzel bir havyaydı. Bu kırk wattmış. Oo. kırk watt ve bitik. Baksana şöyle baktığın zaman hafif. Bu bitik. Bu muhtemelen çöp. Tabi kullanacağız bunun kablolarını falan. İçerisindeki malzemelerini. Şimdi buraya gelelim. Şimdi burada normal şartlarda bunlar pilli çalışıyordu. Ben buradaki pillerini iptal ettirdim. Ee, şu şase kısmı, şunu kullanmayacağız. Burada artı ve eksiği kullanacağız. Ee, zaten bu da lityum iyon pil arkadaşlar. Ee, buradaki dirençlerle direkt şarj edebileceğiz. Zaten bu pil bitik pil arkadaşlar. Yani şişmiş vesaire. Ama burada kullanılabilir. Ekstradan hoparlör falan var burada. Diğer radyodan söktüğüm. Ee, şurada. Bunları da ekstradan takabiliriz. Öyle güzel bir ses için. Ee, şimdi bunları aslında şu altına da montajlayabiliriz.
Şöyle iki tane yer ama altına geliyor. Yanları olabilir. Yanları boş. Burası da boş. Şimdi devam edelim biz çalışmalarımızı. Şu havayı takalım be. Arkadaşlar bu içerisinden çıkan malzeme. Bu da pastası. Oo, güzelmiş lan. Hemen ısındı ha. Oo. Hatta o içerisindeki şey çıktı. Bir dakika, biz bu şeyi halledelim.
Evet arkadaşlar, şu an pili çıkarttım ve bu süre zarfında da dirençlerin yanındaki kısımlardan artıyı verdim. Ve bu süre zarfında da eksiği de gerçekleştirdim ve kapattım. Şu an aktif bir şekilde çalışıyor.